Ayşe Öğretmenin Atölyesi'nden herkese merhabalar sevgili çocuklar. Bugün sizlerle birlikte Türkçe dersi yapacağız. Türkçe dersimiz birinci sınıflara yönelik olacak. Şimdi birinci dönemin sonunda okuma yazmaya geçtiğimizi düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte artık Türkçe dersiyle ilgili daha temel konulara girmeye başlayacağız. Ve bizim Türkçe'de öğreneceğimiz en temel konumuz alfabemiz. Alfabe nedir demiştik? Dilimizdeki sesleri belirten sembollere biz harf diyoruz çocuklar. Alfabemizde bizim tam yirmi dokuz tane harfimiz var. Okuma yazma sürecini öğrenirken zaten bu harflerin yani seslerin hepsini öğrendik. Peki alfabe nedir dediğimizde de işte bu sesler yardımıyla bir tanıma ulaşıyoruz. Bu harfler belirli bir kurala göre dizilerek bizim alfabemizi oluşturur. Hatırlarsanız sesleri öğrenirken ilk bu, e, grubumuzda anetil ses grubu vardı ama aslında bizim alfabemizin sırası bu şekilde ilerlemiyor çocuklar. Alfabemizdeki seslerin kurallı olarak dizilmiş hali bu şekildedir çocuklar. Bizim alfabemizde tam yirmi dokuz tane harf olduğunu söyledim ve alfabemiz A sesiyle başlar, Z sesiyle biter. Burada sekiz tane sesli harfimiz vardır. sekiz tane sesli harfimiz kendi kendine sesi çıkan harflerimizdir. Alfabemizin sonunda yer alan Z sesi gibi harfler sessiz harflerdir ve bunların tek başına sesi çıkmaz. Yanlarına E sesini getirerek seslerinin çıkmasını sağlarım. Alfabede sekiz tane sesli harf olduğunu söylemiştim ve bu sesli harflerin neler olduğunu gelin alfabemiz üzerinde gösterelim şimdi. İlki A, sonra E sesimiz var, sonra I sesimiz var, İ sesimiz var, O sesimiz var, Ö sesimiz var, U sesimiz var, Ü sesimiz var. Tekrar sayıyorum. A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü sesleri. sekiz tane sesli harfimiz ve kalanlarımız sessiz harflerimiz. Kaç taneydi? Alfabemizde yirmi dokuz tane ses vardı. sekiz tanesi sesli ise yirmi bir tanesi sessiz harflerimiz. B, C, Ç, D, F, G, yumuşak G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z. Bunlar da benim sessiz harflerimdir çocuklar. Konuyu daha iyi anlayalım diye sizler için iki tane örnek hazırladım. Gelin birlikte yapalım çocuklar. Burada bir var. Bir numaralı harfim hangisi? A harfim.
dokuz. dokuz numaralı harfime bakıyorum. Yumuşak G harfim var. Bir de ne vardı? A sesi vardı. Ve dört numaralı sesim Ç sesi. Hangi kelimeye ulaştım? Ağaç. Acaba ikinci kelimem nedir? on altı numarada M sesim var. bir numarada zaten hatırlıyorum A sesim var. on yedi numara hemen on altının yanında N sesim var. yirmi dört numaraya bakıyorum. T sesim var. Ve on bir numaradaki sesim I sesim. İkinci kelimem de mantı oldu. Evet çocuklar, sizler için hazırladığım bu etkinliğimizde de kelimelerin içerisinde bulunan ünlü ve ünsüz harf sayısını belirleyelim. İlk kelimemiz kamyon. Ünlülerini bulalım. A sesi, O sesi. Kırmızı ile işaretledim. bir, iki. İki tane ünlümüz var. Gelelim ünsüzlerine. Kalanların hepsi ünsüz zaten. bir, iki, üç, dört. Yeşille yazdıklarım da benim ünsüzlerim oldu çocuklar. Hastane kelimesindeki ünlüleri bulalım. A var, A var, E var. bir, iki, üç. üç tane ünlü. Kalanları da ünsüzlerimiz. bir, iki, üç, dört. dört tane de ünsüz. Son kelimemiz olan market kelimesini de yapmanız için size bırakıyorum. Sonuçlarınızı yorumlara eklemeyi unutmayın. Ayşe Öğretmenin atölyesinden bugünlük bu kadar sevgili çocuklar. Dersime katılıp beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.